Merhaba arkadaşlar, ben Abdülsamet. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor, farkındayım. Direkt videoya geçeyim. Artık videolar daha yaygın gelecek. Daha hızlı gelecek. Ve sesim biraz garip gelebilir. Acayip bir değişim oldu sesimde. Şimdi arkadaşlar bu icatlar bölümü gibi bir şey olacak. Hemen tanıtıp başlayalım. Şu Allah ne için oluyor bir ben de anlamadım. Yani kendi buluşum diye bir yerde görmüştüm. Şimdi nasıl yapılıyor ona geçelim. Şimdi bunu oluşturmak için bunu koyuyoruz. Cehennem taşının üstüne ateş. Ateşin üstüne de bunu koyuyoruz. Bir zaman sonra bu hale geliyor ve su akmıyor. Hoş bir görüntüsü var yani bir icat sayılır. Bu hesap döner, kesap döner gibi bir şey. Şimdi böyle alalım. Alıyoruz ineğimizi ya da herhangi bir tanesini. Şöyle şuradan çakılımızı alalım. Çakıl ya da kumumuzu şuraya koyuyoruz. İkincisini de koyuyoruz. Ve birazdan yiyeceğimiz tam önümüze şuraya geliyor. Bakın. Sonra kırıyoruz. Bu Survivor'da da yapılabilir ama uzak olacak. Ha bakın bu da o hale gelmiş artık. Şimdi arkadaşlar şuna geçelim. AFK havuzu veya çamaşır makinesi diyen, ikisini de diyen çok. Yani nerede durursanız durun sizi götürüyor. Allah çok kötü gözüküyor. Yani bir boş bir şey işte. Şunu bilmeyen yok galiba. Gizli bir kapı. Şöyle içinden geçiyoruz. İki tane tabela koyup yapılabiliyor yani. Her blok olabilir, fark etmiyor. Zaten bunu yapma gereğinde durmazsınız o yüzden. Of, bir mesaj herkes. Şu %100 kendi buluşum olan ne söyleyeyim? Sadece TNT'leri ne diyeyim? TNT'yi patlatırken dur önce uyuyalım. TNT patlattığımız zaman ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. TNT, sadece TNT patlıyor ve etrafa hiçbir şey olmuyor. Yani bununla arkadaşınıza şaka yapabilirsiniz. Etrafını gizlerseniz sadece TNT gözükür. Şimdi nasıl çalıştığına gelelim. Şimdi TNT yandığında şu tabelalar düşüyor. Su geliyor şuradan. Akıp şunu döküyor. Şunu döktüğü için tabelalar açılıyor ve şu su dökülüyor. Şu su da TNT patlamasını engelliyor. Ya patlıyor da suyun içinde hasar almıyor.
Hızlı. Ha geldi, tamam. Ve hasar tamam. Güzel değil mi? Hemen bir daha kuralım mı diyeceğim de. Önce şöyle yapıp sonra da şunları kapatmamız lazım. Yani en fazla bir kere kullanılır. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum yani neden yaptım. Ya buna benzer bir şey görmüştüm. Ben de böyle bir şey yapayım. Hoş bir şey. Yani o kadar da kötü değil. Arkadaşlar icatlar bölüm 1'e bölüm 1 bitti. Ha, arkadaşlar şunu göstereyim. Şunu ben yenilikler arasında söylememişim. Normal çime şöyle basınca kürekle bilgisayardaki köy yoluna dönüyor. Haberiniz olsun. Yani başka bir şey yok. Görüşmek dileğiyle bundan sonraki videolarımızda.